C.
Daha önce katıl
Henüz o aşamaya gelmedik, tanışmadık çünkü.
Bazı konuları anlaşamasak da yani şehir için istemez.
Haluk Acar, Bursa Büyükşehir Belediyesi Şehir Plancısı.
O zaman benim iki tane tek.
Sunum yapılacak ya, bilemedim.
Ben hocalarımdan o
Değerlidir yani.
Tarım biraz daha. Çünkü tarımsal sanayi, tarım üretimi biraz daha sonra.
Sorunları, enerji ve iklim değişikliği konularının konuşulacağı, müzakere edileceği masamız olacak.
Planımız var. Maalesef tabii çeşitli nedenlerle bugüne kadar sarkmış. Ama inşallah sizlerle birlikte bunu nihayete erdirmek e, arzusundayız. Ben öncelikle tabii e, buradaki belediye temsilcilerimize, ilçe belediyelerimizin temsilcilerine, e, ticaret sanayi odalarımızın temsilcilerine, yine e, akademik odalarımızın başkan ve temsilcilerine, üniversitelerimizin temsilcilerine, kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir süreçte bizi yalnız bırakmayıp bu sürece katkı sunmak adına yapılan her toplantıya katılımınız, e, bu süreçle alakalı bize vermiş olduğunuz destekten dolayı çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah bu yapılan çalışmalar tabii e, nihayete e, erdiğinde hepimizin e, şehrimizle alakalı kaygılarımızı, tereddütlerimizi, beklentilerimizi e, karşılayabilen bir plan olacaktır. Daha önceki toplantıda da ifade etmiştim. Bu sadece Bursa'nın planı olmayacak, aynı zamanda Türkiye'yi etkileyen bir plan olacak. Gerçekten şehrimiz Türkiye'nin en önemli hem coğrafi hem de ekonomik, sosyal, sosyolojik olarak en önemli noktalarından bir tanesi. E, bugünkü toplantıdaki temalarda baktığınız zaman işte üreten Bursa, ulaşan Bursa gibi gerçekten Türkiye'yi birbirine kavuşturan, Türkiye'deki e, sanayi, istihdamı, e, tarımı, turizmi e, düşündüğünüzde Türkiye için ciddi anlamda katma değer üreten bir şehrimiz. O bakımdan yapacağımız plan e, ülkemiz adına da çok kıymetli bir plan olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin beklentilerini karşılayan ideal bir plan oluşturmak gerçekten zor. Bunu dünyada başarabilmiş bir ülke var mı bilemiyorum. En son e, Sayın Bakanımız e, Efkan Ala'yla e, Amerika ziyareti sonrasında bir araya geldik. New York'ta bir e, program.
Katılmışlardı. Yaklaşık on beş gün süren bir programdı. Yani New York'la ilgili anlattıklarını dinleyince yani Bursa için çok şanslı bir şehir diyebiliriz. Gerçekten yani e, ülkelerin de şehirlerin de çok büyük sıkıntıları var. Son dünya, son bu gelişmeler, e, teknolojik ilerlemelerle dünyada ciddi anlamda kimsenin beklemediği kırılmalar oldu. Hem ekonomik, toplumsal, teknolojik büyük kırılmalar yaşadık ve ciddi anlamda şehirler belki de, belki de karşılayamayacakları, kaldıramayacakları sorunlarla, yüklerle baş başa kaldılar. Şimdi bunlarla boğuşmaya e, çalışıyoruz bütün dünyadaki e, yerel yönetimler olarak. Ama e, dediğim gibi Bursa özellikle beşeri sermayesiyle, yetiştirdiği insan gücüyle bu sorunlarla, bu yüklerle e, baş edebilecek güçtedir diye inanıyorum. İşte o beşeri sermayenin de mahsulleri ve temsilcileri olarak sizler bugün burada bizlere destek vermek adına, bizlere katkı sunmak adına buradasınız. Ben hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bursa iki bin kırk bir bölü yüz bin çevre düzeni planı ile ilgili çalışmalarımız uzun bir süredir devam ediyor. E, bu kapsamda e, M E P S adını verdiğimiz bir ofisimizi kurduk. Bir süredir e, Bursa Mekansal Planlama ve Strateji Ofisi açılımı olan M E P S'teki e, yüz binde çalışan arkadaşlarla bu işi yürütüyoruz. E, bugün de bu çalışmaların bir ayağı olan e, çalıştayımızı yapıyoruz. Çalıştayımızın kapsamında dört tane tematik masamız var. Dört tane masada ilgili sektörler, e, ilçe belediyelerimiz, e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ndeki ilgili daireler, e, kurumlarımız, e, onların hepsini davet ettik. Çalışmamız başladı. İnşallah bugünün sonunda e, bu dört masadan e, bu sektörel e, konularla alakalı önemli bilgiler çıkacağını, üretileceğini düşünüyoruz. Var, üniversitelerimiz var, B T S O var, S İ A D'lardan temsilciler var. Demin de söylediğim gibi ilçelerimiz var. Büyükşehir Belediyesi'nden dairelerimiz burada, yine konularla ilgili olan dairelerimiz var.